Merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşım ParsMaviFB ile birlikte Snake Game oynayacağız.
Aynen ben de varım. Benim bu kanaldan daha fazla abonem var.
Bana.
<laughs>
Hadi hadi hadi.
Oynuyorum arkadaşlar.
Şunu şey
Doğru. Bilmiyoruz. Şu an ben bilgisayarda çok güzel oynamıyorum. Neyse. O kadar başlarım.
Dur, benim aklıma bir mod geldi.
<laughs> Ha tamam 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 tamam. Biliyorum o modu. Ha dur, karıştır desek.
Rastgele yapıyor hepsini.
Aynen.
Ya hadi ya, sıfırda da.
Dur.
Ona şey yap. Heh, o diyecektim.
Sonsuz mod. Arkadaşlar şu an sonsuz modda oynayacağız.
Evet. Bu portallı mod bu arada.
Aynen mesela. <laughs> Aynen.
Işınlanabiliyoruz. Ve bugünkü hedefimiz iki yüz elli iki.
Yani oyunun sonu.
Evet.
Aa dur, ben bir şey yapmadım.
Ha doğru. Şimdi düzgün oyna.
<laughs> Yani şu an ezan okunuyor.
Arkadaşlar. Ama biz o sırada. Oy Pars!
Bizim Max.
Nasıl yaptın? Nasıl yapıyorsun bunları?
<laughs>
Portallı mod. Arkadaşlar bu arada ölebilir bunda. Çok e, saniyede sıfır nokta sıfır iki e, salise saliseli ne bir şeyde tıklarsa ne, geçebiliyor, bir de kuyruğunun içinden de geçebiliyor.
Aynen.
Ve Pars bütün bu sıfır nokta sıfır iki milis ne, saliselik şey, ne, şeyleri doğru yapıyor ve o yüzden ölmüyor.
<laughs>
Ölmesi gerekirken. Gerçekten bu arada. Ben sınıf, sınıf rekor arkadaşlar sınıf rekoru bende altmış altı ile.
Ben konuşacak bir şey bulamadım neyse. Aynen. Ben de dokuzu.
Ama bugün be, Bejan adlı arkadaşımız ilk önce yetmiş yedi yaptı. Sonra yüz yirmi iki yaptı.
Ama sonsuz modda.
Sonra iki yüz elli iki yaptı.
O.
Ölümsüz modda ama.
Aynen bu modda yani.
Bu ölümlü mod.
Ya bunun ne sorun bu?
Niye ses arttı?
Bilmiyorum.
Dur Pars. Bir dursana.
Ya neye? Boş ver.
Ses aç. Oradan değil, sesi aç.
Ha yap.
Hoparlör var ya.
Ha.
Tamam.
Aa, oldu.
Hadi.
Allah. Çalış.
Hayır.
<laughs>
Ha sen bu arada sen kırk beşe dünyanın en büyük şey diyorsun. O sırada biz altmış altı.
Ne?
Sen kırk beş videom var ya Snake Game'le.
Ha. E doğru arkadaşlar, ben onu da beceremedim çok yüksek.
O sırada bizim sınıftakiler altmış altı, elli altı.
Ben otuz üç yaptım sınıfta arkadaşlar.
Ben yok ya, ben okula gelmediğim zaman Musab elli altı mı yaptı yine?
Hatırlamıyorum.
Yani ikinci kez mi elli altı yaptı?
Arkadaşlar bu arada benim Discord sunucum var, ona katılmayı unutmayın. Uras'ın da var.
Evet, aşağıda linkini bırakırım. Benim de Discord sunucumun linkini bırakırım.
Aynen, ona kere katılın. Katılmayanı dövüyoruz.
<laughs> Ya e,
Mesela benim sunucuma beş kişi iki kişi. O ses nereden geldi?
ablamın oyununa. Ay, oh my god, oh my god.
Oo! Arkadaşlar şu an öldürüyorum.
Ama sıfır nokta sıfır iki saliselik şeylerle Pars ölmüyor.
Arkadaşlar bu arada Mobizen Screen Recorder kötü diyenler abone olsun. Bence kötü.
Bence de.
Ben bu aralar ya el circle gözüküyor be. El circle gözükmeyen bir kaydedici lazım. Zaten buldum.
Benimki de O B S Studio.
Ama sen kısa yolları kullanarak yapmışsın. O yüzden şu arkadaşlar burada bir düğüm olmuştu. Bakmayın.
O B S, O B S Studio bu arada profesyoneller için. Ve o yüzden ben profesyonelim.
Arkadaşlar bu arada ben de kullanacağım da. Neydi o?
Canlı yayın çekeceğin zamanlarda kullanırsın.
Ama ben de videoyu durduramıyorsun yani. Hani mesela çekiyorsun, bitirme var. Ama durdurabiliyorsun. Aa, o sahneyi atlatma diye bir şey var ya arkadaşlar, biliyorsunuzdur onu. Ben de öyle bir şey yok. Benim Mobizen.
Ben de o durdurma şeyi çıkıyor. Ama Pars, Pars bu arada çok iyi gidiyor.
Ben de çıkmıyor.
elli iki yaptı.
Seni geçeceğim.
Evet.
<laughs>
Yo, Bejan'ı geçemezsin. Bejan oyunun sonuna geldi. iki yüz elli ikiye.
Şu an ne oluyor arkadaşlar? Kafam çok karıştı. Şu an ben bilgisayar çok kötü oynuyorum.
Ben çok iyi.
Bu ev canlı yayın çekebiliyor bu arada.
Ben de çekebilirim de çekmek istemiyorum.
Niye çekmiyorsun?
E, canım istemiyor.
Ya ne güzel yüz seksen beş kişi seni takip ediyor.
Sana ne?
yüz seksen beş kullanıcı izliyor olabilir belki senin canlı yayını.
Ya oğlum değişik bir şey oldu. O hareket tuşları çalışmadı. O yüzden bir sıkıntı var. Bu bilgisayar sıkıntılı.
Sanki senin bilgisayar sıkıntısız.
Evet. <laughs> Ama ben genellikle videolarımı hep telefondan çekiyorum. Ama artık bilgisayardan çekiyorum. Neredeyse hepsini. Mesela az önce bir shorts yayınladım.
Bilgis-
O shorts'u bilgisayardan çektim. Telefona gönderdim. Telefondan da YouTube'a koydum.
Yoksa o videoyu bilgisayardan yüklemedin mi?
Hayır, yükleyecektim. Shorts ol, belki dik ekran diye shorts olur diye düşündüm. Ama olmaz.
Olmadı mı?
Olmaz.
Deneyimin var mı? Baktın mı?
Aynen baktım.
Bakmadım. Yalan söylüyorsun.
Arkadaşlar bence şöyle şeyler oluyor ya, hani oynatma listesi açıyorsunuz ama benim bütün videolarım diyorsunuz. Bence onlar çekme yani. Mesela Trollface Shorts'ları, o tarz şeyler daha iyi. Bence. Birkaç dakikalık daha çekelim sonra kapatırız.
Ne?
Altıda senin neyin vardı Uras sence?
Saatte dört otuz altı. Daha bir buçuk saat var.
Aa doğru. Benim kafam karışmış.
Sen ne sandın? yirmi dört dakika sonra olacağını mı?
He. Kafam karıştı. Şu an değişik bir şeyler oluyor. Heh. Yapacağım şey buydu Uras'cığım. <laughs> Arkadaşlar bir sorun olmazsa yapayım. Bu da birazdan oynar.
Biraz da ben oynamak istiyorum.
Bilgisayardan bilgisayardan şey videosu çekmemi istiyorsanız bu videoya like atın. Ben ben çektim ama.
Ya.
Bilgisayardan sonsuzlukta iki yüz elli iki yaptım. Videoyu çekmemi istiyorsanız bu, bu videoya beş like gelsin. Ya da hiç like gelmesin. Ben istediğim zaman geleceğim. O, o. Kesin Uras senin videonu izlerler. Çünkü ParsMaviFB kullanıcısı var diye.
ParsMaviFB kullanıcısının olduğunu nereden bilecekler?
Benim çünkü. Sesimi tanırlar.
Ama daha videoya, belki de videoya açmazlar. Ay!
altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört.
Şurada bir çiftlik var. Onu alacağım. Ama be. <laughs>
<laughs>
Hayvan su öksürüyor ya. Zaten bunun hayvan su öksürüyorum diye bir videosu var. Hatırlıyorum.
Evet. Bizim Uras Adam, ben Uras Adam YouTube kanalı ve Discord sunucuma ve ParsMaviFB sunucusuna katılmayı unutmayın.
Aynen katılın, yoksa katılmayanı dövüyoruz.
Ya öyle şeyler deme videolarında.
Uras sen anlamıyor musun benim dediğimi?
Anlamıyorum.
Bak be.
Bakıyorum.
Anladın mı?
Anlamadım.
Şu an benim inşallah yüzüm gözükmüyor değil mi?
Niye gözüksün? Ekranı kaydediyor.
Doğru aslında.
Kamera oldu orada bir de. Yoksa bir de beni görür.
He doğru.
Bir de kamera açık değil sonra orada.
<laughs>
yüz iki.
Şu an
Yaparsın biraz da ben oynayacağım.
ya oynarsın daha sonra. Sen şimdi ben bir iki yüz elli iki yapayım, sonra sen de icra yaparsın. Ben ben bir iki yüz elli iki yapmak istiyorum. Çok canım istiyor. Tabi izleyiciler de abone olursa. <laughs> Abone ol olarak yapıyoruz bunu tabii.
Ne diyeceğim, ben baktım. Beni izleyen kişilerin yüzde altmışı bana abone değil, yüzde kırkı abone.
Ben de bu iş, bu sayı yüzde doksan sekiz virgül beşi abone değil. Ya izleyici abone olmuyor, lütfen abone olun.
seksen dokuz bin kişi yani abone olmuyor.
Aynen.
Pars senin seksen dokuz bin abone ol, ab-, abonen olsa ne yapardın? Yüzünü gösterir miydin?
Hayır.
Canlı yayın açar mıydın?
Belki. Ha, belki yüzümü gösteririm. Ya neden bu sorular soruyorsun?
Ne?
Böyle. Neden böyle sorular soruyorsun?
Neden bilmiyorum. Çünkü senin kanalın seksen dokuz bin kez görüntülenmiş.
Doğru bu. Çünkü bu sabah baktık. Hatta ben bu sabah video bile çektim. Hmm.
Ne diyorsun?
Seninle birlikte video çektik ya, yok mu?
E bu sabah mı?
Doğru, sabah değil. Ama iki yüz...
Bak yüz ellide bitmiyor oyun. Ha, Snake Game, Snake Game yüz ellide bitiyor diyen kişiler ya, yalanlandı. yüz ellide bitmiyor.
<laughs> Sen şeye mi bakıyorsun?
Ne?
Şu an oha çift çift çift. Ben şu çiftleri severim. Yani şu elmalar çift oluyor ya, onu seviyorum. Ama çifti bozdum.
Bruh.
Ben bunu normal modda yapamam. İmkansız. Çok yani.
Ben belki üç yapabilirim ama.
Yani bu zaten zeki bebe. Deneme sınavında hep birinci oluyor. Sınıfın birinci oluyor.
Ama bu sefer haksızlık oldu. Bizim bir tane kız birisi var.
Aynen, haksızlık var. He.
İşte o optik kodlamayı yapmamış. Ben yaptım mesela, biz yetiştirdik.
Ben bir soru boş bıraktım.
Öğretmen, öğretmen onun yerine kodluyor. Haksızlık değil mi bitirenlere tamamen?
Aynen. Ben tamamen bitirmedim de bir boşum var.
Ama öğretmen de onu kodlamaz yani bir boşu.
Aynen. Bir boştan çok bir şey olmuyor. Ama bir önceki sınavım gerçekten çok kötüydü. İkinci deneme. Birinci denemede arkadaşlar ben birinci oldum. Ay ikinci oldum.
Ben birinci oldum. Üç yanlışım vardı.
Elif her zaman zaten üç olur. Yani. Sen şey...
Ben her zaman birinci oluyorum her şeyde.
Bu, bu adam zeki çocuk var ya.
Her zaman birinci oluyorum her şeyde.
Arkadaşlar benim de sonsuz mod çek. Ben de şu sonsuz mod çekeceğim. Çok eğlenceli sonsuz mod. iki yüz geliyor.
yüz doksan dokuz, iki yüz iki, iki yüz bir, iki yüz iki, iki yüz üç, iki yüz dört.
Yüz, iki yüz, iki. Arkadaşlar şu an canlı olarak sizle oyunu bitiriyoruz.
Ben
Oha. Arkadaşlar şu an saçma sapan bir yere gitti.
tam dur çık.
Arkadaşlar şu an saçma sapan bir yere gitti.
Geometri deşe gitti.
<laughs> Aynen. Şu an neden hareket etmiyor?
Diğer şeylerden.
Ha. Oldu. Ne oluyor lan? Arkadaşlar iki yüz elli iki yapıyoruz sizinle canlı olarak.
Canlı mı?
Ben öyle diyorum videolarımda. Aslında canlı değil de neyse. Siz biliyorsunuz, izleyenler biliyor benim videolarımı.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şu an her yerden elma yeme şeyi gözüküyor bakın. Her yerden.
ben şeylerimi açamıyorum.
Ne yerini?
Aboneliklerimi. Başka kişi, başka kimlere abone olduğumu.
Aynen bende de açamıyorum.
Ben açıyorum. Yani açıyorum, gizli tutma diyorum ayarlardan ama hala gözükmüyor.
Aslında televizyondan benimki gözüküyor ama ben abonelerimi kapattım. Yani göstermiyorum. Canım istemiyor.
Niye?
Belki senin sev- sevdiğin kanalları severler.
Belki yani.
Bak iki yüz elli bir. O son elmayı yedikten sonra olacak.
Aa ben saymayı unutmuşum.
<coughs> Oh my god.
Yes, oyun bitti. Şu davlumbazla çalabiliyor muyum? Çalmak istiyorum da. Biraz bu arada ablam buraya çamaşırlarını attı. Minecraft'ta kilodum varmış, ne güzel. Uras burada mikrofon var. Oo.
Ama çok kötü. Arkadaşlar ben oynuyorum.
Aynen şu an kanal sahibi oynuyor. Bu nasıl açılıyor Uras?
Dur bakayım. O, onu babama sor. Pars orada bir şeyler yapıyor arkadaşlar.
Neden bilmiyorum.
Bu arada haberiniz olsun.
Bu ne Uras? Açılıyor mu bu?
Ne?
Aa öldü. Sen öldürdün.
Geri tak.
Imposter. Imposter. Ya imposter arkadaşlar, bu Among Us'u öldürdü. Şu an şuradaki. Uras başarı belgeni bu arada. Ya. Bir şey söyleyeceğim Uras ama bu gay rengi.
Ne rengi?
Gay rengi. Gerçekten gay rengi arkadaşlar. Ben bu rengi sevmiyorum.
Ben bunu gökkuşağı diye seviyorum.
Sen gökkuşağı diye de olabilir. Ama Uras katil. Among Us'u öldürdü. Şu an kamera olarak görseydiniz böyle olurdu.
Evet. Ama siz görmüyorsunuz yani ha. Pars aslında benim kanalımda yüzünü gösterebilir. Çünkü senin ParsMaviFB kanalının sahibi olduğunu YouTube bilemez.
Bana. O Uras mıknatıs buldum.
Evet.
N S kutusu, kutu falan var. Baya bir Ura arkadaşlar bu Uras'ta bir sürü mıknatıs var. Hatta bir tane küp buldum.
Kamerayı biraz yaklaştıracağım.
Neden?
Mikrofon daha iyi olur.
Aa. Wow.
<laughs> iki yüz elli ikiye daha çok yol var. Ama ben Pars, ParsMaviFB'den çok daha iyiyim. Snake Game'de.
Ya bir sus ya. Ya. Uuu fena yapıştı.
Hı hı. Aha.
Arkadaşlar eğer
Yerde zımba parçası buldum. Aa. Allah. O Fenerbahçe Spor Kulüp. Ya Uras Allah'ını seversen bu ne ya?
<laughs> ablamın ilk oyuncağı, benim de ilk oyuncağım. dokuz sene önce önceki ilk oyuncağım.
dokuz sene.
Ablam doğdu. Aslında on bir sene önce falan aldı onu.
Oha. Bu yatağın üstündeymiş. Bu arada arkadaşlar ben ilk defa görüyorum mesela.
Evet.
O yüzden bana değişik geliyor.
ParsMaviFB kullanıcısına ve benim e, şeyime abone olmayı unutmayın. Ve ParsMaviFB'nin Discord sunucusuna gelin ve benim Discord sunucuma da gelin.
Uras buradan, buradan düşersen ölürsün.
Ölmezsin orada. Bir keresinde yer yatağı kuzenim gelmişti. Sonra oradan yer yatağı, buradan yer yatağına atlamayı demiştik, kuzenimin yaptı. Atlıyorduk yani. Çok eğlenceliydi.
Nerede? Mermileri nerede onun?
İçinde vardı. Ya da şurada. Şurada kavanozda. Arkadaşlar bu arada imkansız yaşadım.
Kaç?
yüz yirmi dokuz.
Uras bunun depolama yeri yok mu?
Depolama yeri derken
Bu silahın.
var. İçine silah koy, şey koyabileceğin yer.
Ne? Neresi?
Dur.
<laughs>
Şöyle yapacaksın.
Ha.
Dur. Sonra şöyle açılıyordu galiba. Ya da şöyle öyle bir şey. Bak şöyle açılıyor. Buna ne sokmuşlar ya içine. Bu arada benim kuyruğuma bak.
<laughs> Birazcık ben oynayayım şöyle.
Tamam bırak. Heh, çıkardım. Şimdi mermileri koy.
Bu mermi mi? Bunlar senin değil mi?
Hı.
Tamam. Tamam sen oyununu oyna, ben bakarım.
Tamam. Şimdi at onu. Niye Arda arda çok fazla yerim.
Hı. Hı. Ben bir tane daha mermi alayım. Mega. Aha. Sarı çekti mi? O çektim.
Pars yapma ya. Gerçekten ekran vurursun, babam bana kızar sonra.
Biraz bu fena iyiymiş. Biraz böyle daha kolay açılıyor. Nereye vurayım?
Şey, bilgisayara vurma.
Kısmı.
Evet. Eğer bilgisayara vuracaksan seni öldürürüm.
Duvara vur. O Uras burada bir yerler buldum.
Ney?
O karakterin güzelmiş. Uras video kaç dakikalık oldu?
Bakalım. yirmi iki.
yirmi iki dakika çüş. Nereden görüyorum? Dur ben görmüyorum.
Bakabiliyorsun.
Uras bak bu merminin bug'ını buldum. Bak. Böyle yapıyor. Bu daha kolay işliyor.
Öyle açılıyordu işte. Ben unuttum nasıl açacağımı çünkü kaç yıldır kullanmıyorum. Benim doğum günüm vardı ya.
He.
Pazar günü.
He.
Çınar Konar yarım saat mi bir saat mi öyle bir şey. Hatta bir saat kırk dakika falan bizim evde kaldı.
Nereden biliyorsun?
Çünkü ben on, onunla evdeydim siz gittikten sonra. Herkes gitti, Çınar Konar'ın anne ve babası gelmedi.
Uras şu an herkes ölebilir.
Arkadaşlar yenmek üzereyim.
Kaçtasın?
iki yüz otuz sekiz.
Oo, iki yüz otuz sekiz diyorum şu an. Hadi on kaldı. dokuz kaldı.
Hayır. Ses gitti. Çünkü hoparlörün şarjı bitti. Ama arkadaşlarımız duyuyor. Ama biz duymuyoruz. Çünkü hoparlörün şarjı bitti ama siz duyuyorsunuz. Bitti.
Arkadaşlar bitti oyun.
Evet. Tamam, görüşürüz. Ha.
Ama
Abone olun hadi. Su.